Slime zamanı.
Slime, slime, slime.
Slime zamanı. Slime geldi de slime yapacağız.
Slime geldi, slime geldi.
<laughs>
Slime zamanı. Slime zamanı.
Yeter yeter. Arkadaşlar merhaba öncelikle hepinize.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba değil. Merhaba değil.
Merhaba.
Neden? Sucuk zamanı.
Ne diyeceksiniz?
Merhaba arkadaşlar.
Sucuk yiyeceğiz, sucuk. Nam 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 nam.
Arkadaşlar bunlar neden böyle seviniyor biliyor musunuz?
Makyaj.
Çünkü evet, bugün slime yapacağız ama bugün ne slime yapacağız arkadaşlar?
Makyaj. Ponçik de slime olacak. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın burada makyaj ürünlerimiz var.
Arkadaşlar.
Ojeden tut, lip glosslara kadar, rujlara kadar, fondöten.
Arkadaşlar. Bu kızı da içine atacağız,
Efendim?
Arkadaşlar.
yoracağız.
<laughs> Bugün slime yapacağız arkadaşlar ama makyajları makyajlarla yapacağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bir de burada ben yine de böyle pullar getirdim. İsteyen pullar da atabilir.
Ben işte ben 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 ben.
Ama arkadaşlar
Sen ise ben bundan istedim.
Tamam.
hangisini istersin?
Ben bunu alayım.
Bunu.
Evet aslında seçebilirsiniz şimdilik.
Ben bunu alayım.
Hangisini istiyorsunuz?
Ben hemen alayım.
Talha sen de seçebilirsin. Hangisini istiyorsun?
<laughs> Hepsini al.
Sen kaldın Talha. Hep abla oldu. Sen ne yapıyorsun?
Ben bunları istiyorum.
Ne yapıyorsun? Onu sonra sonra onu sonra yapacaksın.
Seç ilk başta seç.
Sen seçecektin aslında. Neyse buraya ne yap biliyor musun ablası?
Ne?
Sen onları seçtin.
Ben bunu.
Talha artık sen de bu geri kalanlardan yap. Nasıl yaparsın, nasıl edersin sen bilirsin. Çünkü oynamaya durdun. Abla bütün şeyleri, ojeleri, şeyleri aldı. Lütfen şimdi burada seçti.
Bu ben.
En güzellerini seçti. Çünkü neden? Talha alana kadar abla hepsini aldı çünkü.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi slime'ımızı yapmaya başlayabiliriz.
Evet. Bunlardan atacağız.
Şimdi ilk önce ne yapalım biliyor musun? İste- onlardan yapalım. Azıcık katılaştıralım mı sonra atalım makyajları?
Nein, olmaz.
Bilmem.
Biraz borak su katalım. Yoksa atalım mı?
Bence ilk başta atalım onu sonra.
Tamam. Hadi hangisinden istiyorsanız onlardan biraz
Ben
Ben bunu. Ben bunu.
dökebilirsiniz.
Bunu.
ben bunu istiyorum ilk başta.
Ben bunu. Ben bunu.
Tamam. Yap bakalım.
Ama nasıl dökeceğiz?
Bundan nasıl?
Çık çık çık.
İstersen çünkü yapıştırıcı var onda değil mi? İçine sürebilirsin aşkım. Yap öyle.
Ama olmuyor ki.
Evet işte o yüzden dedim biraz koyulaştıralım aslında ama Talha yaptı.
Çıkmıyor. Ee, ben ilk başta o zaman başka bir şey.
Ben de
Hayır. Ablanınki da güzel olacak.
Evet.
Şimdi Talha hangi rujdan istiyorsun burada?
İyi, ben bunu istemiyorum.
Bak bu şekilde bir ruj var.
Ben bunu.
Bu da çok koyu.
Bunu alabilirsin.
Bunlardan hangisini istiyorsun? Bu mu bu mu?
Bunu alabilirsin. Kahverengiymiş.
Hayır ruj diyorum. O, onlar oje.
Evet ben
Rujlardan hangisini istiyorsun?
Arkadaşlar bunu alsın.
Oje.
Bu kahverengi. Ben bu olmaz bana.
Ama istemiyorsan lütfen seçtin. Artık onu seçmeden önce düşünecektin.
Ben Oje, Oje,
<gasps> Hayır.
Değil mi arkadaşlar?
Oje, Oje, Oje.
Öyle olmaz. So, koy bakalım rujlarından koy.
Evet, so.
Abla da. Evet. Aç onu. Bakalım Talha'nınkına. Abla.
Evet, onlardan yapıyor. Aşağıdan yap istersen bebeğim. Üzerine batmasın. Şimdi kaşıkla al, kaşıkla düşür içine.
Ben
At içine onu. At oğlum.
yardım edeyim mi?
<laughs> Allah, ama arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle lütfen annenizin rujlarını, makyaj ürünlerine hiç kesinlikle dokunmuyorsunuz.
Yeter, bitti. Karıştırayım mı arkadaşlar?
<laughs> Ben sadece bunları <laughs> ben bunları şimdi Talha'ya ve Alara'ya verdim.
Böyle yapacağım.
Kullanmadığım makyaj ürünleriydi bunlar.
Büyük yapayım.
Yani daha doğrusu biraz da bitmiş olanlardı. Onları verdim. Slime bu şekilde yapmak için. Ama dediğimiz gibi evde kesinlikle annenizin makyaj ürünlerine dokunmuyorsunuz.
Dur, çıkarayım. Çıkarayım.
Tamam mı? Söz vereceksiniz hepiniz.
Tamam.
Okey?
Olur.
Hı?
Talha kattı onu.
Çıkmadı ama.
Başka? Ben onu çıkarayım birazcık daha.
Karıştırayım mı arkadaşlar?
Küçük kaşıkla getireyim. Onu şey.
Karıştırayım mı anne?
Evet, karıştırabilirsin. Karıştır bakalım.
Aa, arkadaşlar. Rengi çok güzel. Bak.
Aa, ablanın böyle şey renk aldı.
Altın gibi.
Aa evet, bak atmak istemiyordun, çok güzel Talha. Sen de ez onu. Bak böyle yap, böyle yap. Böyle.
Aa, çok daha güzel düşündüğümle.
Bak ezildi, gördün mü? Karıştır karıştır karıştır.
Öyle. Tamam, karıştıracağım.
<laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli. Gerçekten çok eğlenceli.
Annem sevmiyor diyor, sonra da alıyor kendisi oynuyor bizim slime'lerimizden.
Ama ne yapayım, ben de oynamak istiyorum değil mi çocuklar?
Şimdi yapayım mı arkadaşlar? Ne yapacağım şimdi?
Onu da atabilirsin istiyorsan.
Olur. Bundan.
Şimdi ne yapayım? Şimdi ne yapacağım?
Bu çok güzelmiş.
Anne?
Ama sen kendin bileceksin. İstiyorsan birazcık borak su katayım. Birazcık çok azıcık bir koyulaştıralım. Sonra sen o şekilde devam edersin.
Tamam, Talha öyle yapacağız. Ben açayım ya.
Al kızım sen aç, çok az bir kat.
Anneciğim yine, yine bunu yine
Çok fazla katma. Aa abla, abla yardım etsin. Ablası bir yardım et istersen.
Ve hı? Uy.
Ver. Al. Anne al atayım.
Çıkar, hepsini çıkardınız mı?
Evet, hepsini çıkar. Kullansın. Sorun yok. Onlar istemediğim makyaj ürünleri, sevmediğim artık.
Ver anne ablası.
Dur bunu.
Kullanmıyorum. Bayağı bir yıl oldu.
Ablası mı?
Daha kötü oldu.
Ver.
<laughs>
Şimdi boraksı su.
Evet, çok az aşkım, tamam.
Yeter.
Bir karıştır, ona göre devam edeceksin çünkü. Evet, şunları alayım. Arkadaşlar Allah'ım. Ablanınkına bakalım.
Aha.
<laughs> Talha ezdin mi?
Oldu mu arkadaşlar?
Yazamadım.
Ay hangisi güzel olacak acaba?
Oldu.
Panda biraz bırakıyor.
Aa, boraksu sana daha koyamam. Şimdi beklemelisin aşkım.
Oldu mu?
Talha da ezmesi lazım. Hayır, biraz daha karıştır bebeğim sen.
Ezemiyorum anne. Sen yine ezer misin?
Ablaya birazcık daha boraksı katalım.
Bana? Bana da?
Sonra köpüklük, em, köpük ya.
Bana?
Sonra kötü olmasın. At ata.
Mm-mm.
İyi. Hayır.
Evet, karıştır bebeğim.
Hayır. Anne nasıl oluyor?
Bakalım Talha'nınki, Talha'nınki çok koyu oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ama renk çok kötü gözüküyor. Alara'nınki böyle oldu. Arkadaşlar bunda ilk başta yapıştırıcı koymuştuk biz.
Olmuyor. Hokus pokus.
Şimdi sonra makyaj ürünleri kattık.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bugünkü Natron katacak benim kızım.
Bana biraz biraz su. Bana biraz biraz su. Bana biraz biraz su.
Boraksı mı istiyorsun?
Biraz su, evet.
Toz da atayım sana.
Ben bana biraz biraz su.
Abla bir yapsın. Dikkat et, aşağıya döküyorsun kızım.
Açayım mı hepsini? Hepsini?
At kızım. Aferin. Talha da katsın onun birini.
Ben açayım onu.
Hı hı.
Ver. Hoppa, at.
Tamam. Hadi katın bakalım.
Ben karıştırayım. Evet, şimdi oluyor biraz. Demek ki natron atmadığınızdan oluyor.
Talha yavaş aşkım, aşağıdan at bebeğim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakalım hangisi daha güzel olacak?
Bak.
Alara'nınki mı güzel olacak? Talha'nınki mı güzel olacak?
Demek ki natrondan olmadı benimki.
Natron zaten atacağız kızım.
Bak.
O zamanla şimdi ilk başta onu yap dedim. Ondan sonra.
Uh.
Vay, benim kadar güzel olacak.
Hmm. Bakalım. Karıştır bakalım.
Vay, çok ağır.
Ben şimdi bundan biraz.
Talha sadece, Alara şu an sadece e, bu makyaj cilt bakım şeyinden atmıştı yani. Make-up'lardan attı.
Şimdi atayım mı?
Kapatıcılardan.
Ben biraz
Arkadaşlar.
Evet, bundan da bu, bu değil.
bundan da.
Bu ablanınkıydı Talha. Bunu atamayız sen.
Ben bunu. Bunu.
Kendikileri atacaksın. Evet, onu da çizelim.
Nasıl?
Sen bu kaşığı al.
Böyle. Tamam.
Şuradan tut. Şuradan. Evet, bununla böyle içine böyle al.
Tuttum.
Böyle. Evet, yap öyle.
Arkadaşlar atayım mı anne?
Evet oğlum.
Şimdi diğer makyajlardan.
Kır onu.
Böyle.
He?
Öbür tarafta yok, öbüründeki yapacaksın.
He, atayım mı şimdi?
Şimdi sen ruj, bunlardan hepsinden katabilirsin.
Bunu?
Hangisini istiyorsan. Sen hangisini seçtiysen onları atabilirsin. Ben bir Talha'ya yardım edeyim.
Oy.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bunu da kattık az önce.
Çıkıyor, karıştırıyor, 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 karıştırıyor.
Ben Talha'ya yardım ettim. Karıştır. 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 Bakalım hangisi güzel olacak Alara. Şu an ojelerden döküyor. Bakalım hangisi daha güzel çıkacak.
Arkadaşlar slime gibi oldu.
Evet.
Şu anlık bunlar. Bunlar karışıyor.
Sen onu karıştır ilk önce. Ondan sonra yapacaksın bebeğim.
Tamam, olur. Annesi.
Sen onu yap.
Annesi mi?
Evet, annesi.
Bu,
Ay annesi.
Aslında, aslında annesidir.
bu, bu ruju da katmak istiyor musun? Bu da çok koyu.
Nein.
İstemiyorsun. Bunu bırakalım.
Bu tek bundan. Tek bundan.
Arkadaşlar.
Evet, şimdi Talha'ya çok birazcık ben borak su katacağım.
Belki yine pembe oluyor.
Karıştıracağım. Karıştır Talha.
Arkadaşlar.
Hepsini birbirine karıştır, renk alsın. Kızım sen şey istersen hepsini bir şey yapsan, böyle atmak istediklerini öyle yap. Bunu almıyorsan kapat veya da alacaksan.
Onu alacağım.
Uy.
Karıştır Talha.
Yapıştır. Yapıştırdı.
Çok merak ediyorum hangisi daha güzel olacak. Talha'nınki birazcık çok koyu oldu ama.
Benimki de çok.
Şimdi bunda.
Hayır sen karıştır ilk önce, ondan sonra olur.
Bunda sıra.
O aşkım, o biraz koyulaşması lazım.
Tamam. Al al.
Yoksa bütün e, şeyi batırırsın.
İçinden top çıktı.
Evet, onlar da top oluyor.
Anne.
Bir sorun bir şey yok. Bebeğim korkmana gerek yok.
Benimkinden toku çıkar mı?
Seninkinden de çıkar. Ama hepsini dökmen lazım.
Evet.
Slime.
Hay. Hadi bakalım, yap bakalım nasıl olacak.
Havşanıyor.
Şimdi ben devam.
Karıştır Talha. Şimdi sen de ojelere başlayacaksın.
Uy.
Arkadaşlar, arkadaşlar saçı gibi, saçı, saçlar deniz gibi olmaya başlıyor.
Arkadaşlar biz otuz dereceymiş ayın kaçında bilmiyorum birinci.
Cumartesi günü arkadaşlar Berlin'de otuz derece gösteriyor.
Evet. Çiftçiye gideceğiz.
İnşallah bakalım güzel olursa.
Grill yapacağız.
Evet, grillerimiz, piknik eşyalarımızı alacağız, her şeyimizi size de göstereceğiz sonrasında.
Size, size de göstereceğiz. Ama ben biraz daha atmam lazım bunu.
Ben de biraz daha bundan atmam lazım biraz.
Evet, sen de at aşkım. Birazcık ben tabağını tut, ben azıcık karıştırayım ki o e, onu yaparken karışmasın.
Ay.
Arkadaşlar oje süre süre Talha'ya biz kattık.
Arkadaşlar.
Talha karıştıracak arkadaşlar. Ne kattık Talha'ya? Ben yardımcı olmak zorunda kaldım. İşte bunu bu tüm ojelerden kattık.
Karıştırıyor, karıştırıyor. Hızlı karıştırıyor.
Talha karıştıracak şimdi. Karıştır oğlum, karıştır.
Benimki arkadaşlar benimki donut oldu.
Alara'nınki. Oo, seninkinin rengi çok güzel oldu kızım.
Biraz karıştırıyorum ki daha çok atayım mı diye.
Talha da karıştırıyor.
Biraz biraz su.
Karıştırıyor.
Arkadaşlar ben biraz yeşil atmak istiyorum.
Karıştır oğlum.
Ben de biraz bundan atmak istiyorum.
Ha, ablanınkına karışamazsın şimdi.
Bundan. O zaman bunu.
Çünkü sen hangisini istiyorsan ondan.
Bunu, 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 bunu.
Hangisini istiyorsan onu yapabilirsin. Tamam aşkım.
Ama bu nasıl çıkacak?
Elimle de yapıştı, açamıyorum. Aa, açamıyorum zaten.
Evet, öyle öyle süreceksin.
Açabildim.
<laughs>
Arkadaşlar hangisi güzel olacak?
Açamıyorum sana değil mi arkadaşlar?
Alara'nınki şey duruyor çok.
Açabiliyorum.
Talha'ya söylemeyelim. Bakalım hangisi güzel olacak? Talha biraz renkten kaybetti gibi. Onu öyle vurmayacaksın bebeğim içine. Sen
Nasıl? Ya. Na. Blaze gibi oldu.
karıştır oğlum. Talha'nınki böyle oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Alara'nın rengi var ya, harika oldu ya.
Şimdi ben biraz biraz daha bunlardan
Arkadaşlar Talha'nın bütün ürünlerinden kattık. Şu an bu durumda. Bakalım Alara şu an katmadı.
Ben hepsinden katmadım.
Ama Talha da tabii ki bir pullardan seçebilir olmazsa. İster misin?
İsteme.
Hangisini?
İsteme.
Pullardan seçsin mi?
Na, istiyorum.
Ya da istemiyor musun?
İstiyorum, istiyorum.
Hadi bakalım.
Hmm.
Devam.
Ah, benim puanım şundan birazcık daha Alara'dan yana şu an. Hayır, Alara'nınkini alırsan senin slime'ın olmaz oğlum.
Aa.
Lütfen. Sen bunları seçtin, bunları yapmak zorundasın. O yüzden o şekilde bakacağız. O hak, öyle şekilde yapıp da olmaz.
Arkadaşlar taşlarımı atayım mı?
Anladım. Sen ne kattıysan atabilirsin.
Ben işte bunlardan atmak istiyorum.
Bunu neye koyayım arkadaşlar? Bunu da siz alın.
Onları ben hep çıkarttım oğlum, olmuyor. Artık çıkmıyor.
Ben bunu atacağım. Sen bunu ataman ama.
Çok birazcık daha çıktı ama çıkmıyor.
Arkadaşlar atıyorum.
Bitti artık.
Atayım anne.
At bakalım bebeğim.
Kalmadı mı bu? Kalmamıştı.
Kalmadı. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
Ben de.
Allah'ım, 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 Allah'ım.
Sana olmaz.
Olacak iş mi?
Şimdi altını atayım.
Talha sen hangi, hangi renk istiyorsun?
Altından. Ben de
Ben
Renkli mi
altından.
alamam.
yapacaksın, sade mi yapacaksın?
Renkle.
Ben de ben de ben de ben de ben de ben de ben de
Atayım mı renkle başkasından?
İstiyorsan atabilirsin tabii ki.
ben de ben de ben de ben de ben de ben de wow.
Arkadaşlar. Hepsini atacağım.
Ama çok fazla atma istesen pulu. Sonra slime'ın açılır mı acaba bakarız.
Ben de istiyorum, ben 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 ben
Tamam. Talha'ya da verelim. Talha sen hangisinden istiyorsun?
Bunlar bunlardan hepsinden.
Hangisinden? Ama hepsini katma lütfen.
Hepsinden.
Birden düşürme, tamam mı? Sen elinle al.
Altın. Altını.
Nerede ya?
Sen aslında onu eline alıp yoğurabilirsin bebeğim. Bittiyse işin.
İşim bitmedi aslında da.
Talha çok merak ediyorum nasıl olacak. Talha'nınki bir tuhaf <laughs> gözüküyor.
Dur. Ama atması.
Biraz daha atmak istiyorum. Çok. Uy.
Hadi bakalım.
Ben biraz daha atmak istiyorum bizi. Biraz daha.
Ben
Bence pullardan çok fazla almayın derim.
Tamam. Almayayım.
Ben tek bunlardan, bunlar bunlardan.
Tamam. Şimdi sen bunları da al. Buradan böyle al. Eline dök.
Hop.
Şöyle yapalım. Atalım arkadaşlar.
Hep. Hep. Sen at annesi. Ben de biraz karıştırayım bunları.
Karıştır karıştır.
Boraksınız lazım ama bana bakın.
Hayır. Senin ay, şunları bir çekeyim ben bebeğim bir saniye.
Anne.
Biraz anla.
Aman Allah'ım Talha.
Nerede?
Anne.
Al bebeğim.
Boraksı su bana.
Zor. Zor yapıyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Wow.
Zor olur tabii artık. Yoğuracaksın artık. <laughs> Aman Allah'ım.
Ben biraz kar karıştırayım ve alayım.
Bakın benim toplarım var.
Talha'nınki. Alara'nınki bu şekilde oldu. Talha'nınki böyle çikolata gibi oldu.
Oo.
Talha kendine çikolata slime yaptı. Alara kendine pembiş
E, marshmallow.
Herkes sussun.
marshmallow yapmış.
Bir de şey marshmallowlu şeyle.
Herkes susalım mı?
Neydi ismi ya?
Herkes.
Donut.
Böyle arkadaşlar gerçekten çikolata gibi oldu Talha'nınki. <laughs> Ama neden oldu?
Çikolata.
Çünkü Talha seçmedi. Bütün koyu renkler neredeyse Talha'ya kaldı.
Benimkiyle Talha'nınki karışıyor arkadaşlar.
Çok güzel.
Arkadaşlar ben kendi toplarımı çıkarıyorum çünkü onların mıknatıs olarak böyle üstüne atacağım, sonra aşağı eğilmesini istiyorum ben.
<laughs>
Ben toplarımı çıkarayım da.
Senin topların yok ki.
Var.
Var mı anne onun da?
Hayır yok, koymadım.
Aa, sen koymamışsın top.
Biz hadi bir tane iki tane baloncuk yapalım mı arkadaşlara ilk göstermeden?
Evet, evet, baloncuk,
Evet.
Hadi bakalım.
baloncuk.
Alara'nın slime'ı.
Slime.
Aa, patlattı benim kızım. Talha'nın slime'ında sıra şimdi.
Evet.
Talha'nın baloncuğu.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Patlatma, patlatma.
Üf yap. Patlat. Ay!
Puf yapacaktık.
Çok güzel oldu. Hadi çıklatın biraz daha.
Pop, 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 pop.
Çık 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 çık. Sak, sakız gibi çıklat.
Arkadaşlar sakız gibi çıklat.
<laughs> Oh, oh, oh.
<laughs>
Arkadaşlar buradaki lekeler maalesef Talha çok çabuk e, acele ettiği için içindeki rujlarımız erimeden yaptırdı bize.
Bakın arkadaşlar ne yapacağım.
O yüzden daha bunlar leke bırakıyor.
Bakın arkadaşlar.
Yoksa böyle olmuyordu aslında.
Arkadaşlar dün. Bakın arkadaşlar.
Hayır, slime'lar öyle yapılmaz kesinlikle arkadaşlar. Benim
Evet, hiç
Hmm.
kızımın slime'ı.
deneme.
Denemeyiz. Denemeyiz.
Örümcek bağı gibi yaptı.
Denemeyiz.
<laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bana kalırsa Alara'nınki bana göre daha güzel oldu.
Bir numara hangisidir? Kim daha güzel yapacak?
Biz, biz size atacağım böyle, ben size atacağım, siz de izleyeceksiniz, tamam mı?
Bir de kiminki bir numara.
Tamam, çikolata slime mi yaptın?
Evet.
Çikolatacı seni.
Zaten en çok çikolata yer.
Ya, ya,
Zararlı arkadaşlar. Hiç yemeyin.
Evet.
ya.
Çikolata çok zararlı.
Biz çok yemiyoruz.
Şeker, çikolata türü şeyler.
Yok, arkadaşlar.
Ama Talha çok seviyor tabii ki. Ben de çok seviyorum. Ama ama
Ben o kadar yemiyorum.
Ben o kadar da yemiyorum.
sağlıklı değil.
Ben yemiyorum o kadar.
Ama ben de.
Annemle kardeşim çok yiyor değil mi anne?
<laughs> Evet.
Ben hiç yemiyorum neredeyse. Annemle kardeşim yiyor.
Hadi bakalım. Bugün arkadaşlar sizlere makyajlı slime yapmak istedik. Bunu göstermek istedik. Bildiğiniz gibi slime'a ne katmıştık?
Aa, ben de taş var.
Yapıştırıcı kattık. Sonra toz şeylerden kattık.
Ay şimdi seninkini de kurt yapalım.
Rujları kattık.
Taş.
Tabii ki natron kattık ve üzerine boraks kata kata slime elde ettik.
Dur kurt. Hani? Dur şimdi seninkini Pikachu yapalım.
Bir tane çal.
Pikachu, Pikachu, Pikachu.
<laughs>
Pikachu, Pikachu, Pikachu.
Ay Talha! Masanın üstünü pislemişsin. Ne kadar ayıp.
Aa!
Ay! Çok kokuyor, çok kokuyor.
Ee, niye kaka yaptın?
Ay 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 ay.
Aa! Pis çocuk, pis çocuk, pis çocuk.
Bu ne böyle?
Çikolatalı çocuk. Her şeyi çikolata. Çabuk dışarı çık.
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlara tekrardan bay bay yapalım.
Bakalım arkadaşlar.
Ay ay ay. Vay ama.
Ama onu Talha'ya ver güzel kızım. Seninki bak orada.
Arkadaşlar bir kiminki bir numara. Seninkini de koy, anne seçsin hangisi daha güzel.
Ne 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 ne.
Bakalım Alara'nın böyle, Talha'nınki
Ben şimdi.
Koy şimdi.
çikolata.
Koy bakayım. Anne, anne şimdi desin bakalım kiminki daha güzel. Annesi kiminki daha güzel.
Evet ama doğru ciddi olmak gerekiyorsa Alara'nınki çok daha güzel oldu.
Aa, benimki de güzelmiş.
Tabii Talha'nınki da güzel oldu.
Evet.
Çikolata oldu.
Evet.
Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun.
Like koymayı
Nerede benim?
Abone olun.
Abone olun.
Evet, görüşmek üzere.
Görüşmek
Bay
Görüşmek
üzere.
bay.
Bye bye.
üzere.